Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bir sezonuna hepiniz hoş geldiniz. Evet, şimdi bu sezonumuzda bir önceki sezon bu arada beğenilmişti. Bu arada bak hemen bir tane hızlıca bir mod göstereyim. Karakterin yürüyüşünden de belli. Bak yumruk falan atıyor. Bu Epic Fight Mod diye bir mod. Daha önce de kullanmıştım. Şimdilik şöyle normale alayım. Daha önce de kullanmıştım bu modu. Güzel bir moddu. bir on sekiz sürümüne güncellenmiş dedim. Niye kullanmayayım? Şimdi bir taraftan yapacaklarımızı anlatırken ben bir odun kasayım şurada. Şimdi öncelikle bir önceki seri beğenildiği için dedim ki gene ona benzer bir şey yapalım. Ona benzer derken tabii gene yemek yapıp bir şeyler satıp para kazanıp arsa falan almayacağız. Çok daha farklı olacak. Ama gene güzel bir seri olacağını düşünüyorum şahsen. Şimdi öncelikle alelade bir karakteriz. Tamam mı? Bak haritada zaten çok düzgün bir yerde olduğumuz söylenemez. Ben video dışı bir köy arayacağım. Buraya yetişir miyiz lan? Alelade bir karakteriz. Tamam mı? R P'miz şu. Herhangi bir insanız. Önce bir köye gidiyoruz. Tabii işte köyü bulacağız. Köye gideceğiz. Önce bir köye gidiyoruz. Daha sonra köyde tüccarlık yaparak para kazanıyoruz. Tüccarlık işte demircilik olabilir. Köylülerden sadece alışveriş yapacağız. Para birimimiz, birimimiz gene zümrüt. Tüccarlık yaparak para kazanıyoruz. Tamam mı? Sonra belli seviyeye geldiğimizde tabii işte biraz paramız olduğu zaman, şeyimiz olduğu zaman oradan kendimize bir ev satın alıyoruz. Bak şimdi. Daha sonra ev satın aldıktan sonra gene işte kendimizi geliştiriyoruz. Efendime söyleyeyim işte maden yapıyoruz, zırh, zırh falan yapıyoruz kendimize. Gelişiyoruz yani oyunda normal bir şekilde. Geliştikten sonra köye bir saldırı oluyor. Şu an yapacaklarımızı anlatıyorum bu arada. Köye bir saldırı oluyor. Biz köydeki saldırıyı püskürtüyoruz. Ve insanlar bize karşı tabii ki de e, ilgi duyuyor demeyeyim de saygı duyuyorlar. Köyü kurtardığımız için düşmanlardan. Hal böyle olunca insanlar bizi sevmeye başlıyor vesaire. Sonra köye tekrar bir saldırı oluyor. Biz bu saldırıyı da püskürtüyoruz. Bu sefer köylüler bizi lord olarak seçiyorlar. Biz o köyün lordu olmuş oluyoruz. Şimdi farklı farklı krallıklar olacak bizim krallığımız haricinde. İşte kendimize krallık kuracağız. Temel hedefimiz bu. İşte insanlar, askerler vesaire vesaire. Kendimize bir krallık kurup gelişeceğiz. Diğer krallıklara savaş açacağız. Diğer krallıklarla savaşacağız. Onların topraklarını işgal edeceğiz. Böyle güzel bir seri olacak. Tabii şu an her şey kaba tabiriyle ben anlattım size. Kendim çeşitli köyler yapacağım. Kaleler yap... Ne oldu lan? Bir anda hava aydınlandı. Güneşin yeri değişti herhalde.
Kendim kaleler, köyler vesaire yapacağım. Aslında harita aradım. Böyle güzel bir harita bulur muyum diye. Haritalar çok büyük. Yani harita yapımcıları çok büyük haritalar yapmışlar. Ve şey bir de sürümler çok eski. Eski olduğu için sorunlar oluyor. İşte bazı bloklar falan değiştiği için garip gözüküyor. Bazıları mod kullanmış. İndirdim baktım birkaç tanesine. Modlar bir on iki sürümünde mesela. Ta bir on iki sürümüne niye döneyim ben? bir on iki sürümünde kalmış mesela. İşte modları indiremeyince yapılar yarım yamalak gözüküyor falan filan. Sonra dedim kendim yapayım bari. Bu arada bu seriye ekstra bir özen göstereceğim. Diğer serilerdeki böyle dandik dandik yapılar yapmayacağım. İnternetten bakarak yaparım muhtemelen. Üşenmem. Bu seriye ekstra bir özen göstereceğim. Şimdi Epic Fight modu var. Epic Fight modunun güzel silahları falan vardı. Onlara bir bakalım nasıl yapılıyorlar. Ben en son Epic Fight modu kullandığımda, gerçi bir kere kullandım da. Çift el kılıç kullanıyordum. Mızrak kalkan kullanıyordum. Aslında mızrak kalkan kullanabiliriz yine. Bir demir bulmamız lazım tabii kalkan için. Bu arada modumuz var. Tabii serimiz illaki modlu tabii. Yani şimdi diğer modlar var daha önceden gördüğünüz. Bir de ekstra bir heyecan katsın diye ufak bir barbar modu indirdim. Onun dışında ekstra mod ekleyebilirim daha. bir on sekiz sürümünde böyle ortaçağ konseptli bildiğiniz mod varsa önerebilirsiniz. Sıkıntı yok. Şimdi hocam şuradan bakmam lazım yalnız benim. Ben o kılıçlar falan nasıl yapılıyor bilmiyorum. Bir dakika lan, dur bakayım. Dur şunu bir kapat. Heh bak, silahlar falan burada. Bunlar normal crafting table'da mı yapılıyor? Evet. Şimdi bunun taş versiyonu lazım bana. Son olan nasıl yapılıyor bu? Bak bunu yapabilirim veya mızrak da olabilir. Aslında çift el kılıç iyidir ya. Çift el kılıç hem güzel hasar verir. bir iki taşlara diziyoruz. Tamam, şuraya da bir tane tahta. Bunu hemen yapalım. Bir tane çift el kılıç. Şöyle. Hasarı on üç. Hızı çok yavaş ama güzel hasarı var. Şimdi temel şeylerimi de yapayım. Eşyalarımı da yapayım ben. Gerekli malzemeleri. Bir tane kazma. Bir tane balta. Başka bir şeye gerek yok şu an. Kendime bir tane bot yapayım. Burada durmam muhtemelen. Botu da ver. Bu arada güzel savaşlar olacağına inanıyorum şahsen. Yani böyle gemilerle falan güzel bir gemi modu bulursam bu sürüme uygun eklerim. Bulamazsam da şu botlarla falan gideriz bir şekilde yani. Aman hocam. Düşmeyelim de. Daha seriye yeni başladık. Şimdi yani harita çok kötü bir yere denk geldik gibi. Bu arada böyle bir yapı var mı yoksa burası bug mı emin değilim ama yapı var gibi. Şimdi buzların öbür tarafı şey olabilir. Kar biyomu olabilir. Ki yüksek ihtimalle öyledir. Oraya gidebiliriz.
Bu arada şöyle dedim ya az önce, şimdi bak işte köye gideceğiz, çalışacağız, para kazanacağız, kendimize ev alacağız diye. Ev alana kadar üstü kapalı bir yerde yatamayız. Serimizin kurallarından bir tanesi bu. Bu arada ben oyun kolayda mı lan? Ha, normaldeymiş. Çok hareket etmediğim için acıkmadım tabii çok. Buradan bir hayvan kessem fena olmaz. Hayvan çıkarsa tabii. Bu arada normal bir şekilde de bak bu kılıcı kullanabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim bu Epic Fight modunu görmeyenler için. Tabii kılıç normal halimizden bir tık daha yavaşlatıyor bizi. Bak şimdi normal öküz gibi kılıç bak bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Epic Fight modunu devreye sokunca bak şöyle oluyor. Şimdi bak yan tarafta sağ alt tarafta sıfır yazan bir şey var bak. Tam böyle bir onu nereye denk getireyim? Bir dakika, şu çöl kumuna denk getirirsem onu. Heh, bak daha net gözüküyor şimdi. Oradaki işaret şu. Düşmanlara vurdukça doluyor. yüzde yüz olduğu zaman karakter döne döne vurmaya başlıyor. Yani kılıcın skill'i. Her silahın kendine ayrı skill'i var. Hocam yalnız burada hayvan yok ya. Bir hayvan olaydı iyiydi. Serimizde temel olarak orta çağda bir tüccarız da diyebiliriz. Ara ara takılmalar olur. Yeni yeni yükleniyor buralar. Daha direkt şeyi açtım. Save'i açtım. Oyuna başladım. Videoya başladım kayda. Şimdi barbarlar tam olarak nerede spawn oluyorlar bilmiyorum. Yani her yerde mi yoksa sadece ormanda falan mı spawn oluyorlar onu bilmiyorum. Bu arada nereye geldik lan? Burası komple ada ya. Buradan bize ekmek çıkmaz. Ben buradan geri döneyim bak. Biz o buzların olduğu taraftan teknemizi atlayıp gidelim. Hatta yürümeye gerek yok. Direkt şuradan suya inelim. Yani yemeğim yok, umarım bir problem olmaz. Geceyi suda da geçirebiliriz bu arada. Hava kararıyor. Yatak yapacak hayvanı bile bulamadık. Hocam bu nasıl bir kasmadır? Şöyle bir şey yapsam. Çankları altıdan beşe çeksem. E çok bir fark olmayacak zaten. En azından bir tık daha hani F P S falan artarsa. Şimdi doğru mu gidiyor? Tamam, şu an doğru gidiyoruz. Şu aşağı tarafa doğru bir gideceğim. Bu arada abone değilseniz abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Ya biyom şu an hiç önemi yok biyomun. Köy bulursak güzel olur. Bakalım şu buzulların oradan bir ilerleyelim. Umarım iyi bir yere çıkarız. Ay, güneş de çok iyi gözüküyor ha. Tabii kasmasa daha iyi olur da.
Bu arada benim meşalem de yok. Gece çok karanlık olacak. Gece çok karanlık olursa videoda gözükmeyecek gibi ki gözükmeyecek galiba. O neydi lan? Şurada bir ışık var. Aa, orada mabet varmış. Dur. Orayı boş ver. O zaman hafif şöyle... Anan! Ne oluyor lan? Şerefsize bak. Ulan aklım çıktı ha. Allah çok korktum lan. Bir anda vurdu puşt. Altımızda da şey vardı orada. Haritaya bakarken çakal çıktı yukarı. Yapı vardı. Ölürsem hoş olmaz. Ölsek de gene aynı yerde doğacağız da. Kutup ayısı falan filan var. Burası buz mu hocam komple? Karaya çıkıp karada değil, buzun üstü. Bir time set çekeyim. Çok karanlık duruyor. Ya videoda gözükmeyecek olma, yani video sıkıntı olmasa time set çekmem de. Çok karanlıkta kaldık. Meşalem de yok. Tamam, buradan aşağıya doğru devam edeceğiz. Ben teknemi alıp gidiyorum. Hatta buzun üstünde koşayım lan. Zıplayarak koşunca buzun üstüne daha hızlı gidiliyor. Maşallah her yerde de kutup ayısı var full. Buradan ee, bir dakika, aşağısı neresi? Oğlum burası full buz mu lan? Buradan buraya doğru gitmem lazım. Bu istikamette. Hadi hayırlısı bakalım. Buzun üstünde gider miyim diye şey yaptım da gidemedik. Buradan oraya çıkamam. Bir saniye. Nasıl yaparız? Dur. Yeri kırayım o zaman. Tamam. Devam edebiliriz. Reis selam. Ulan bunu öldürsem aslında bundan balık çıkar ha. Ama onu öldürmeye çalışırken kendimi öldürsem geldiğimiz yol boşa gider. O yüzden öyle bir şey yapmayacağım. Evet. Tekneyi de suya koyamadım. Aradan sıyrılıp dur bakayım bir dakika, ben doğru yerde miyim? Ha, buradan aşağıya doğru gidip tekrar buzun üstüne çıkacağız. Ulan ama şey biyommuş lan. Buzlu yermiş. Ah işte güzel bir gemi modu olsaydı Viking gemisi yapardık. Vardı önceden oynadığım da o mod, baktım ona güncellenmemiş o. Dur gitme lan. Oğlum başımızı belaya sokacaksın suyun altında şimdi.
Abi bu buz bitmeyecek mi? Bütün harita buz mu? Bu ne oğlum? Komple baksana her yere buz. Ya bu arada harita harbiden çok kötüyse değiştiririm haritayı. Nasıl olsa hiçbir şey yapmadım zaten. Elimde bir şey yok ki. Farklı bir save açarım. Daha düzgün bir yerde. Aa, balık var. Ama suyun içine giresim hiç gelmedi şu an. Vay anasını ya. Bu arada normalde bu kadar kasmaz. Kasma sebebini söyleyeyim. Su biraz zorluyor tabii makineyi. Bir de ekstra buz. Bak buzun üstüne her yerden şeyler yansıyor. O ekstra zorluyor tabii. Full buzlu biyomlarda çok kasıyor o yüzden. Normalde bu kadar kasmıyor da. Ormanda falan. Ha, biz bir yere varacağız mı? Aha! Şurası toprak. Dur. Orası kara. Şu tarafa doğru gitmem lazım. Açlıktan ölmem inşallah. Vallahi toprak. Ulan tavşan mavşan bir şey ne olursa yeriz. Yenecek bir şey olsun yeter. İnşallah karın içinde boğulmam ya. Aha köy. Şansa bak lan. Vallahi bulduk köyü ha. Şimdi tabii ev dedim. Evlere fiyat biçmek lazım. Ben daha fiyat biçmedim. Onu bir ara hallederiz. Arkadaşlar ben şu domuzu bir kesebilir miyim? Direkt tek yedi zaten. Aha. Bak bak bak. Barbarlar var bak. Barbar kampı bu işte. Bir tane eleman duruyor orada, bekle. Ben onu dalarım da. Önce bir aç karnımı doyurayım. Koşamıyorum da. Bekle dur. Fırın vardır burada bir yerde diyecektim. Buldum. At şunu. Şu et bir pişsin çabuk. Ben de o esnada biraz sandık falan bakayım. Belki bir şey buluruz. Reis öbür tarafta hayvan var mı? Aha. Reis bir şey kesmiş burada. Vallahi hiç kusura bakma, senin hayvanın etini çaldım ben. Onu da yiyeceğim. Şunu ver, şunu at. Bunu ye. Mis. Şunu da yersen fullenir zaten. Ama bir hayvan daha kesmek lazım. Bunu da yedim. Viking'e direkt dalsam mı ya? Viking değil, barbar o da. Neyse dur bakalım. Önce şurayı bir lootlayayım. Oğlum bu... Ne oluyor lan? Birbirine vurdu. Barbarın biri köye mi yaklaştı acaba? Bak bak kalabalıklar da ha. <coughs> Abi bu eve nasıl girip çıkıyorsunuz? Bir tek ben girdim. Aha. Vallahi zırhı buldum. Ekmeği de bulduk. Tamam. Deri zırh hiç yoktan iyidir. Ekmeği de ver şöyle. Reis hadi sizi kapının önünü açtım bak. Artık buraya girer çıkarsınız da bir şekil bakayım. Burada bir tane bungalov var. Bir de buna gireyim. Mahsur kalmış reis. Açtım kapıyı reis, buyur. Çık dışarıda gez. Kapıyı aç bakayım. Kar bloğu bir işime yaramaz, ekmekleri alırım. Burada bir şey yok. Burası boş. Köy büyük de köy ha. Köy küçük bir yerde değil. Dur şimdi ben o barbarlara dalacağım da. O barbarlarda çünkü şey var bak. Yanlarında kutu gibi bir şey var. Tam gördün. Bak şuna benzeyen bir şey vardı. O kutunun içinde loot var. Onu kırınca içinden random loot çıkıyor. Ne çıkacağını bilemeyiz. Demir falan çıksa çok iyi olur. Reis eğer bulduk. Çok güzel. Çok güzel. Tamam ben kendime bir deri bot yapacağım. Çünkü şey ee, nedir onun adı? Karda batıp boğulmak istemiyor. Karlı biyomdayız. Pancar çorbasını içeriz. Şu kırmızı yatağı da ben bir alayım da. Serinin gereği evin içinde kalamayacağımız için dışarıda yatmak zorunda kalacağız. Ev alana kadar. Tüccarlık yapıp gelişeceğiz. Bu köyü de geliştiririz bu arada. Tam kıyı bir köy. Gerçi bu köy geliştirilmez lan. Buradan başka bir yere gitmek lazım. Karlı yerde çok hayatta kalamayız. Neyse tamam. Save'i değiştirmeye gerek kalmadı en azından. Köy bulduk. Şimdi barbarlara dalacağım da bir saniye. Önce bir şu ilk baştaki eve bir gideyim. Onun içine odun falan attıydım ben. Bu arada şu botumu da yapayım hemen şurada. Deriyle. Ver bakayım. Botumu da giydim. Diğer deri pantolon da yedek dursun. Balta var elimde, niye kırdım hiçbir fikrim yok. Dur şimdi şuradaki odunlarımı alabilir miyim? Unuturum sonra bir şey olur. Şimdi ben buraya yerleşeyim o zaman ya. Koyayım malzemelerimi. Sandığa da gerek yok. Sandık evin birinden sökeriz şimdi, dur. Ya da sandığı yapayım. Anam. Oğlum bak bu seride niye her yerden bir şey çıkıp geliyor lan? Gel lan seni böyle döveceğim. Ağzına tükürdüğüm. Bu ne lan? Skill book mu? Öğren. Neyi öğrendim ben şimdi? Yumruk atmayı mı öğrendim? Bir dakika, skill şeyi neydi lan bunun? Aa, savunma yapmayı öğrendim. Nasıl yapılıyor? Hangi tuş savunma tuşu? Blok tuşu.
Aa! Bak bak bak. Blok yapmayı öğrendim. Bak blok yapıyorum. Çok yavaş hareket ediyoruz ama olsun. Ben gideyim şunlara bir... Hayırdır lan? Gelin lan buraya. Oğlum bunlar bayağı kalabalıkmış ha. Keser miyim hepsini? Keserim. Gel bakayım lan buraya. Bak elinde balta var birinin. Gel bakayım delikanlı. Alan kesiyoruz alan. Skill kitabından blok yapmayı öğrendik. Bir ekmek ye. Canım fullensin. Gel bakayım delikanlı. Tamam, skill şeyim fullendi şu an. Döne döne vurabilirim. Döne döne de böyle vuruluyor. Yemek ye. Onu kesmeme gerek yok ya. Belki skill düşebilir gerçi, orası ayrı da. Şunu bir kır bakayım. Tabi o moddayken bir şey kıramıyoruz maalesef. Ne çıktı abi? Kemik memik bir şeyler çıktı. Kemik çıkmış. Aha, ham demir çıktı bir tane. Güzel. Elma falan çıkmış. Çok iyi. Bu arada Epic Fight modunda böyle skill düştüğünü bilmiyordum. Ben o kadar canlı kestim. Belki yeni güncellemeyle gelmiş de olabilir. Öyle bir ihtimal de var tabi. Benim şeyleri nereye koydum lan ben? Şuradaydı herhalde. Dur bakayım. Evet. Yatağımızı da buraya koyup bir yatalım. Buna zaten tıklamam lazımdı. Ölseydik çok büyük problem. Bir daha buraya gelmem lazımdı. Ulan bayağı iyiymiş ya. Bak skill kitabından guard yapmayı öğrendik. Daha bir sürü skill vardır muhtemelen farklı farklı. İşte düşmanları indirdikçe öğreneceğiz. Şunu da bir gömeyim. Bunlar sürekli spawn oluyor mu acaba burada? Şöyle bir modumuzu da açalım. Şurada bir kişi daha kaldı. Keseyim. Bunlar bunlara dalmıyor galiba lan. Neyse dalmasınlar, önemli değil. Burada başka bir şey yok bu arada, bu kadar. Kamp ateşini kırmayacağım. Belki spawn olurlar tekrar. Hiçbir şeye kırmayacağım. Sadece loot şeyini kırdık. Başka bir şey kırmayacağım buradan. Belki tekrardan spawn olurlar. Kesip X P kasarız. Bak normal kullanırken kılıcı herhangi bir şey yapılmıyor zaten, blok falan. R tuşuna bastığınız zaman şey açılıyor. Oyunun orijinal özelliği. Oyunun değil, modun. Bak blok özelliğini açtık. Artık sağ klikle böyle blok yapabiliyoruz. Acaba okları falan dodge'luyor mu? Normal hasarı engelliyordur muhtemelen de. Okları dodge'luyor mu bilmiyorum. Neyse tamam.
Bunu bir ye. Aç karnımız bir doysun. Abi orta çağda bir tüccardık. Az önce ben barbarlarla kapıştım. Olsun, tüccarız diye kılıç kullanmayı bilmeyeceğiz mi? İleride lord olacağız inşallah. Hedefimiz o. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.